Yay burcu kadını, ateş elementi olan yay burcu kadınları son derece neşeli doğadadırlar her şeyden önce. Kıpır kıpır ve yerinde duramayan e, duramazlar. E, Doğal içgüdüsel bir enerjileri vardır. E, Son derece arkadaş canlısıdırlar ve e, hareketten ve gezmekten, keşifler yapmaktan son derece büyük keyifler alırlar. E, Yay burcu kadınıyla birlikte olmak e, hayatınıza neşe gelmesi anlamındadır. E, Çok meraklıdır, araştırmacıdır, her şeyi bilmek ister, çok özgürlükçüdür. Bir yay burcuyla birlikteyseniz kıskanılma ihtimaliniz çok zayıf. Sizi özgür bırakacaktır. Çünkü her şeyden önce özgür olmak da isteyecektir. Bunu da sizden talep edecektir. E, doğal bir enerjileri vardır. E, çok güzel gülümser yay burcu kadınları. E, yay burcu kadını e, herhangi bir ortamda fark etmemeniz söz konusu bile değil. E, hem neşelidirler hem de kıpır kıpırdırlar. Hayattaki amaçları dediğim gibi özgür olmak, dünyayı keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek, çok uyumlu bir anne de olacaktır. Çocuklarını da son derece modern yetiştirecektir. Çünkü felsefe olarak da bağnaz bir bakış açısına sahip olmaz birçok yay. Dediğim gibi enerjileri de yüksektir. Birlikte oldukları kişiye hem neşe hem özgürlük hem de e, heyecan da getirecektir. Bir yay burcu kadınıyla birlikteyseniz çok fazla evde oturamayacaksınız. Bunu baştan kabul edin. E, çünkü uzun süre bir yerde kalmaktan da sıkılabilirler. Hareket isterler. Değişken nitelikleri ona ruhsal olarak da biraz değişim getirebilir. E, dolayısıyla bir yay e, çok neşeliyken bir anda durgun da olabilir. Değişken burçların en büyük, en belirgin özelliklerinden biridir bu. Üzerine çok fazla gidilmemesinde, çok fazla e, sıkıntıya gelemez yay çünkü çok e, üzerine gidip çok fazla e, neyin var neden gibi sorulara da çok fazla dayanamaz. Bırakmalısınız yay burcu kadını, kendisini toparlayacaktır. Dediğim gibi son derece sıcak doğaları vardır, neşelidirler. Ee, çok fazla e, dedikodu yapmaktan da hoşlanmazlar. Kendileriyle ilgili ilgilenirler her şeyden önce. Çevresinde olan biten, kim ne yapmış, kim ne etmiş bununla pek de ilgisi yoktur yay burcu kadının. Onun felsefi bir bakış açısı vardır, hayatta bir amacı vardır. Amacına kilitlenir ve yürür. Yay burcu kadınıyla birlikte olmak neşe ve huzur ve mutluluk getirir size.